Merhaba arkadaşlar. Biz Bize kanalımız. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Gel söylesene. Bence bunları da koyalım. Ben evde. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz Bize.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz Bize kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün de güzel bir günden size merhaba diyoruz. Bugün ne yapacağız? İrem biraz
Bugün makarnadan cips yapacağız. Bu internette, YouTube'da videolarını görüyorduk. Nasıl bir şey olduğunu da çok araştırdık.
biz de bir deneyelim dedik. Hani nasıl olacak bakalım. Çünkü biz de ilk defa yapıyoruz. Sizinle birlikte deneyeceğiz bakalım. İnşallah güzel olur. Güzel olursa bence siz de evde yapın. Bir deneyin deriz.
Bence çok farklı bir lezzet ya.
Bana da mı dersin ya? Aslında dışarıda yapılmasından bence daha iyi diye düşünüyorum. Yani dışarıda alınanlardan daha iyi.
Bence de.
Çünkü evde ne içine koyduğunu biliyorsun. Neyde kızarttığını biliyorsun. Sonuçta dışarıda hangi türde yağda kızartıldığını şimdi işin açıkçası pek de bilmiyoruz. Ama yiyoruz.
Aynen öyle.
Çok da lezzetli geliyor. Bence evde yaptığımız daha da lezzetli olacağına inanıyorum ben.
Deneyip göreceğiz o zaman.
Evet, şimdi birazdan mutfağa geçeceğiz. Malzemeleri tek tek sayacağız. Sonra başlayacağız. Bakalım neler olacak.
Hemen geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi mutfaktayız. Makarnadan cipsimizi yapmaya başlayacağız. Öncelikle makarnamız. Biz karıştırdık.
Evet, biz karıştırdık.
Yani her çeşit kullanabilirsiniz.
Biz karıştırmayı severiz.
<laughs> Doğru. Her türlü makarna kullanabilirsiniz yani. Biz burguyla yani şu tarz bir makarna kullandık. Bunun ismini bilmiyorum tabii.
Boru makarna.
Ha, boru gibi bir şey.
Düdük mü?
<laughs>
Düdük düdükmüş, düdük makarna.
Bakayım.
Bakayım.
Yok. Neyse, biz bunların ikisini karıştırdık arkadaşlar. Bunlardan yapacağız. Zaten suyumuzu koyduk. O kaynıyor. Biraz unumuz var. Nişastamız var. Zaten bunların ikisini karıştıracağız. İkisini birlikte zaten aşama aşama yapa yapa gideceğiz arkadaşlar. Şimdi makarnamızı kaynıyor suyumuz.
Evet.
Kaynayan suyumuzun içine atıyoruz.
<laughs> Attık. Şuradan kaşık vardı.
Karıştırma kaşıkla.
Şunu alayım şöyle. Heh. Şimdi bu kaynayacak arkadaşlar. Zaten iş bundan sonra başlıyor.
Evet.
Bunun kaynamasını bekliyoruz şu an.
Nasıl bir şey olacak hiç bilmiyoruz. Merak da ediyoruz.
Yani umarım yenilir bir şey olur. <laughs>
İnşallah çöpe gitmez.
Aynen. İsrafın her türlüsüne karşıyız.
Evet.
İnşallah güzel olur. Bu kaynasın burada arkadaşlar.
Şey oldu ya, bu sanki TikTok'tan falan çıktı değil mi? Bu makarna.
Bu mu? Vallahi ben hiç
Herhalde bir TikTok'ta falan bir gördüm çünkü.
çıkışını ama ben şeyde görmüştüm. Bu Suriyeli makarnası diye mi biliniyor? Bunun renklileri var. Bunu direkt hiç şey yapmıyorsun.
Ha, evet, evet, evet.
Hiç aynen hiç haşlama falan yapmıyorsun.
Şişiyor direkt, kızarıyor.
Direkt yağ atıyorsun, o kızarıyordu herhalde, öyle miydi?
Böyle şişiyorlar.
Ya ben öyle biliyorum.
Aha.
Öyle görmüştüm renkli.
Değişik bir makarna.
Özellikle satılıyor. Yani ben öyle görmüştüm ama onu tabii hiç denemek şey yapmadı. Deneme fırsatımız olmadı ama daha bunu zaten yeni yiyoruz.
YouTube'da çok gördük. Çok da kimisi beğenmiş, kimisi beğenmemiş. Bakalım biz beğenecek miyiz?
Yani bakalım. Aynen.
O zaman şimdi haşlanmasını bekliyoruz. Hadi bakalım.
Yaklaşık bir 8-9 dakika galiba haşlanması gerekiyor. Biz de 8-9 dakika haşlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamız haşlanıyor. Onu bekleyeceğiz. Daha sonra zaten malzemeleri saydık.
Evet.
Aşamalı bir şekilde devam edeceğiz. Gideceğiz bakalım nasıl olacak.
Daha demin bir kadrajdan <laughs> çıkma olmuş.
Çıkış olmuş. Zaten her ay
Biliyorsunuz 50. yılda Nesibe abla çıkmıştı kadrajdan.
sıra bunda.
Bugün de ben çıkmışım.
Sırayla biz böyle kenardan kenardan bir çıkış aşamasındayız bakalım. <laughs> Ne olacak?
Ama ne yapalım arkadaşlar, çok kısıtlı imkanlarla çekiyoruz.
Artık olduğu kadar diyelim.
Yani.
En azından hani sınırları zorluyoruz biz de ya. Öyle söyleyelim. Neyse arkadaşlar, şimdi bu olacak. Biraz da yani şöyle diyeyim. Hani dışarıda yememeye özen gösteriyorsanız bence evde yapılabileceklerden en güzel şeylerden biri. Çünkü herkesin sağlığı dışarıda yemek yemeye el vermiyor ya da böyle ıvır zıvır abur cubur yemeye, o tarz şeyler yemeye el vermiyor olabilir yani. Bu çok normal. O yüzden siz de imkanları zorlayın bizim gibi. Bu arada makarnalar haşlanıyor.
Kaç dakika oldu yaklaşık atalı? Bir 3 oldu mu?
3 dakika oldu. 3 dakika.
3 dakika oldu yani yaklaşık atalı. Bakalım. Yani yüksek tutuyoruz. Nedir onun adı?
Çıtayı.
Beklentiyi.
Evet, çıtayı yüksek tutuyoruz biz. Al bak.
Aynen öyle.
<laughs> Allah. Olmuş mu? <laughs> Bir bak şuradan. <laughs> Sıcak ama dikkat et.
Çiğ.
Bakayım.
Tuz atmadım ben.
Baharatında tuz var diye ben tuz atmadım.
Ha, tamam o zaman.
Ben içine tuz atmadım çünkü baharatta tuz var diye tuz ekledik diye. Bir de baharatların hepsi mesela yani bunu isteğe göre de koyabilirsiniz.
Tabii.
Siz çeşitlendirmek istiyorsanız çeşitlendirin. Biz böyle istedik. Mesela sarımsak tozu kullanırsanız bu tuzlu. Tuz zaten koyuyorsunuz. Hani baharatlarda zaten bir tuz oranı olduğu için ben yani koyma ihtiyacı hissetmedim işin açıkçası. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar yani çok fazla haşlanmayacak zaten. Bunu makarna haşlıyormuş gibi yapmayın. Al dente. <laughs> Bence al dente olsun. <laughs> Ağza gelsin. Bu zaten bir de kızaracak yani. Bakalım nasıl olacak. Bekliyoruz.
Aynen öyle. Çok hamur olursa zaten olmaz.
Aynen. Hiç.
Tadı çok güzel olacağına emin değilim yani hamur olursa. <laughs> Şimdi bile güzel olacağına pek emin değiliz ama. <laughs> Dur bakalım ne olacak.
Yani şahsen yenebilir bir şey ortaya çıksın bence kafi de.
Bekliyoruz.
Yani değil mi?
Bence de. Aynen öyle.
Çok büyük bir beklentimiz yok. Yani dışarıdaki gibi bir cips beklemiyorsun zaten.
Tabii canım, farklı.
Ya aynen öyle yani.
Bakalım, bekleyip göreceğiz o zaman.
Bekleyelim.
Tabii ki biz bu bölümleri hızlı geçeceğiz. Siz böyle 8 dakika falan beklemeyeceksiniz makarnanın haşlanmasını. Buraları hemen geçiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. 6 dakika 26 saniye.
Çok iyi.
Çok iyi.
Olmuş bence. Bence.
Bence biraz daha dursun.
Dursun o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi makarnamız haşlandı. Onu süzdük. Burada. Şimdi birazdan bunu nişasta ve unlayacağız. Yağımız da burada. Altını yaktık. Biraz kızsın. Kızartacağız birazdan işte. Şimdi başlıyoruz bakalım. Tekrar baharatımızın içini sayalım isterseniz. Kırmızı biber, karabiber var, zerdeçal var, köri var.
Kimyon var.
Sarımsak tozu var.
Kimyon var. Zerdeçal var.
Aynen, kişniş var.
Kişniş koyduk. Yeni bahar koyduk.
Kimyon koyduk. Evet, yeni bahar var arkadaşlar. Biz böyle bir karışım hazırladık. Bakalım şimdi.
Biz bayağı bir sosyetik bir şey hazırladık.
<laughs> Evet.
Hadi o zaman şey yapalım hemen. Ben hemen seni çekeyim.
Evet, şimdi hemen. Şimdi. Hemen şuradan bir kaşık alalım. Şimdi 3 kaşık undu değil mi?
Hı hı.
Biz arkadaşlar ölçüye göre siz ayarlayabilirsiniz zaten. Biz de o şekil, yani göz kararı ayarlıyoruz. 3 şöyle. Bu unu koyduk. Nişastamızı da koyalım hemen 3 kaşık. Çünkü bizim makarnamız fazla.
Bunun hepsini dök. <laughs> Şöyle bir karıştıralım önce. Hı. Vallahi burada hiç elinizle uğraşmayın. Direkt süzgeçte. Çok da güzel karıştı. Evet, şöyle de sallayalım. Fazla unlar dökülsün arkadaşlar. Yağımız bir yerden kızarıyor. Şöyle yapalım, iyice birbirine girsin. Hemen şöyle altına bir tabak alalım. Evet. Bakıyorum ben.
Kızmış gibi duruyor.
Evet arkadaşlar. Altını kısmıştık. Biraz açalım bunun altını. Bir saniye, şunu alacağım ben. Neyse, umarım güzel olur. Evet. Tavanın her yerini dolduruyorum doğal olarak. İş kızarmaya kaldı.
Altını çok açmamaya özen göstersin ocağın. Yoksa bir anda kızarır yanar.
Evet arkadaşlar. Şimdi kızarmasını bekliyoruz. Doğru hatta. Şöyle de kızarıyor, gösterelim. Yani şu an bir renk almadı. İnşallah <laughs> ilerleyen dakikalarda alacak. <laughs> Yalnız bunu tahta kaşık almamız lazım dibine. Yapışır yoksa, ki yapışıyor.
Yapıştı mı?
Biraz yapıştı. Ama olacak herhalde. Şu an bütün umudumu kaybettim. <laughs> Şu görüntüden sonra. Gelsene be. Kameraman arkadaş.
Geliyoruz. Arkadaşlar şimdi hem kameraman hem de video içerisinde olmak birazcık zor. Oluyor işte. Oluyor oluyor.
Ben
Yalnız var ya şu nasıl kokuyor baharat.
zaten işin sırrı orada. Baharat da bunları at kızar. Baharatı döktün mü her şey yeniliyor. Gerçekten yediren baharat bence.
Oluyor vallahi herhalde. Ama bu niye bu geç kızarıyor bu kadar?
Vallahi arkadaşlar süzdük. Kuruladık. Yani şey yaptık yani sulu falan da değil. Unladık da. Yani bir şey bir
Oluyor oluyor. Ümidinizi kaybetmeyiniz. Bu kadar bekliyor mu? Şey.
Herhalde bekleniyor, bilmiyorum ki. Yüzüme yağ sıçrayacak diye de korkuyorum bir yandan.
Sıçramaz korkma da.
Yani arkadaşlar herhalde başarısız olabilme ihtimali de var, bilmiyorum şu an.
Biraz açalım. Değil mi?
Unu mu az geldi ki? Yok.
Yok canım. Şunlara biraz daha un serpebiliriz o zaman.
Ya da nişastası mı az geldi acaba?
Yani hemen zaten kızarmasını beklemeyelim. Yavaş yavaş kızaracak yani. Sonuçta bu yani makarna. Oluyor galiba ama bilmiyorum. Şunlar biraz daha mı döksek? Ya da nişasta.
Ya biz şimdi bir de şey olarak gramaj olarak biraz fazla yaptık. Yani internettekiler hani bir tabak küçük bir kasede falan yapmış. Ona göre bir ölçü vermişler. İşte hani bir tatlı kaşığı falan, bir çorba kaşığı falan diyerekten. Biz şimdi gramajı <laughs> birazcık fazla şey yaptığımız için.
Şimdi şu an bahane uyduruyormuşuz gibi hissediyorum.
Yo ama doğru.
Sonuçta gram. Yani şöyle düşünürsek belki evdeki de bir kişiye yapmayacak, 5 kişiye yapacak. Öyle düşün. O zaman tutmayacak mı? Tabak tabak mı yapın diyeceğiz. Ya mantık olarak bakarsan değil mi? Ama oluyor oluyor. Şimdi biraz geç kızarıyor ama oluyor bence. Gayet de iyi oluyor gibi şu an. Şu an pişsin, ben size göstereceğim bunu.
Kendimi kandırmaya çalışırken ben.
<laughs> Sonuçta biz her halükarda yeriz. Kötü de olsa yeriz yani. Biz yaptık diye. Ha olmuş olmuş ya. Olmuş olmuş derken yeriz biz yani. Net. Evet bak sertleşti, görüyor musun? Sertleşti.
Ama yağ sıçrıyor.
Oynayalım. Şimdi bunun üstüne biraz daha nişasta dökelim.
Nişastayı mı dökelim? Nişastayı nereye koyduk?
Dolaba şuradaki. Anne buraya ver.
Hayır hayır oldu. Şu an sertleşti bak. Tamam. Evet. Arkadaşlar biraz beklemeniz gerekiyormuş. Bakar mısın? Sertleşti nasıl?
Marka reklamı yapmamak için arkadaşlar arkamı döneceğim. Nişastasının az geldiğini düşündük. Yeter herhalde ya şu.
Yeter yeter. Yani dediğim gibi göz kararı ekleyebilirsiniz, alabilirsiniz. Çünkü biz de öyle yapıyoruz. Yalnız bu arada gerçekten oldu yani. Biz olmuyor falan dedik ama oldu. Rengi falan da çok iyi oldu. Normal patates cipsi gibi. Bununla mı karıştı? Bununla mı karıştırdın? Baharatını şimdi ben tabağa alacağım. Tabağa aldıktan sonra üstüne serpeceğiz. Hah, aferin. Senden olacak da biz görebilecek miyiz bilmiyorum.
Merhaba YouTube, biz YouTuber. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu bence oldu gibi biraz. Oldu oldu. Vallahi oldu. Bak. Şimdi şaka maka derken biz bu işi bildik. Bildik yaptık yani. İlk başta ne kadar da olmayacağına inansak da yaptık. Bak görüyor musun?
1975'ten beri.
Ne o? Ver ver, yandı.
İlk makarnalarımız çıkıyor.
Ay düşürdüm. Görüşürüz. Bu da fazla renk aldı ama güzel oldu bence. Oldu oldu. Yalnız biz bunları bu tavada kızartmakla büyük bir saçmalık yaptık. Onu söyleyeyim. Daha derin bir şeyde kızartın bence. Net yani. Şunlar dursun. Hemen ötekisini atarken arkadaşlar ben şey yapacağım. Nedir onun adı? Hemen baharatını dökeceğiz. Heh. Bunlar birbirine yapıştı hep ya.
Süzdürmemize rağmen, kurulamamıza rağmen yine de yapıştı.
Makarna çünkü adı üstünde hamur yani.
Bir şey yapmayın.
Yapışır. Siz de bunu aldırış etmeyin. Neyse bunlar pişsin. Evet gördüğünüz zaten bir
Baharatlıyoruz. Baharatladık.
Şimdi baharatladıktan sonra karıştırıyoruz ki hepsi de bir eşit olsun işte. Şimdi bakacağız.
Evet. Şimdi bir tadına bakalım.
Arkadaşlar.
Sıcak hala. Vallahi güzel. Değil mi? Biraz tuzsuz sanki ama.
Biraz evet tuzu yok.
Ama güzel olmuş ya, ben beğendim.
Yani arkadaşlar fena değil.
Güzel ya. Evde böyle çatır çutur yiyebileceğiniz bir şey. <laughs>
Helal.
Hani biri yer biri bakar.
Kıyamet ondan kopar hesabı.
Oldu. Bence güzel olmuş. Ben beğendim. Diş.
İdare eder. Yani.
Yani böyle bir şeyler yemek istiyorsanız bence ideal. Gayet. Evet, şunlar da pişerken biz burada videoyu bence sonlandıralım.
Evet arkadaşlar biz yaptık, denedik.
Yani eğer evde denemek istiyorsanız bence deneyin. Lezzeti size uyabilir. Hani bize de çok böyle şey değil, aman aman olsa da olur olmasa da olur bir tat bana göre.
Evet.
Eğer evde denemek istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde deneyin. Bence güzel oluyor. Biz beğendik. Öyle.
Güzel, gayet güzel.
Yani buradan da bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Bizi izliyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.